Başladı mı? Hey. Evet arkadaşlar, ben Reglus. Reglus ne diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Öylece. Ama gerçek adamla bağlantısı var. Biraz. Evet, Korsan Jesko'muzla sürüş deneyimi. Kapı. Dur. Teşekkürler. Evet. Şurayı da kapatalım. Hiç ses olmasın. Evet, oyun yüklenene kadar çok sessiz bir ortam yaratıyoruz. Ablamla. Abla demek istediğim bir şey var mı? Yokmuş. Demek sesini tanıtmak istemiyor. Bir kez trafikini oynayalım. Aşağıdaki reklam fotokopi makinesi kiralama. Ben ne yapayım fotokopi makinesine? Evet, oyuna başlıyoruz. Tabi açarsa oyun. Bım, bım. Ben nereye gidiyorum? Hayır, pırta gidelim. O koş koş koş. Yanlış, çok yanlış yere almış. Şöyle şu köşeye git. Pasaport derken pasaport kontrolünü edinsin. Hadi. Arkadaşlar yarın büyük ihtimalle hiç video gelmeyecek. Çünkü okulum var. Ama şey okul. O yüzden ressam sınavını kazandım.
İki evrede kazandığım için gidiyorum. Hiç anlatacak bir şeyim yok. O yüzden sadece konuşmaya odaklanıyorum. Bunu söylemek için de bunu söylediğim için, konuşmuş olduğum için ve video daha eğlenceli olduğu için ben de izlenme kazanıyorum. Ama benim amacım sadece eğlenmek. Vay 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 vay. Yakında Vinokunar'a da başlayabilirim ama başlamasam daha iyi olur gibi. Çünkü tabletimin kamerası aşırı kötü. Yani gün batımında bir fotoğraf çekineceksen ben hiç çekinmesen daha iyi. Bir de bu arabalar buraya geldim mi çok değişik bir şey yapıyorlar. Dur, hayır. İzleyelim. Taksimize. Bak dönüş. Vay. Bu taksiler neden böyle? Hiç anlamıyorum. Sadece taksiler de değil. Taksiler birazcık geriden dönüyor. Diğer arabalar daha uzaktan dönüyor. Dünyanın en değişik arabaları burada. Uçtum, çok uçtum. Daha ne kadar uçabilirim ki? Havada asılı kaldım. Ama havada asılı kaldım. Nasıl? Arkadaşlar bunun bir açıklamasını yapabilecek var mı? Bunu havada asılı kaldım. Nasıl? Nasıl yani? Hiçbir şey olmadı. Böyle bir fotoğraf çekinmem var mı? Aa, evin üstünde kalmışım. O yüzden oradaki bariyer beni tutmuş. Saat 19 yapalım. Çek fotoğrafı abicim. Ne yazayım? Mesaj. Uçuş modu aktif.
O taraf arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Menüye geri dönüyoruz. Evet. Şu an çok değişik bir şey yaşadım. Hala bunun şokundayım. Arkadaşlar şu an şoka girdim. Şoka girdim. Zeytinyağının fiyatına bakıp çıkacağım. Şokta zeytinyağının fiyatını görünce şoka girdim. Bu nasıl bir cümle ya? Trafik canavarı trafik. Duvara saplandım. Duvara saplandım. Yok artık. Ben sonunda ya. Bugün çok garip geçti. Diğer günler bu hiç olmuyordu. Huu. Sonra 130 falan basıyor bu oyunda. Ah ah ah. Düz düştüm. Hazır gelmişken bunu da alayım. Ya ben bunu nasıl kıramıyorum? Her şey üst üste geliyor bugün ya. Bu oyunda kendimi yalnız hissetmiyorum çünkü siz varsınız. Bakın bir haftada kaç abonem olacak? Önümüzdeki hafta Cuma günü <clears throat> kaç abonem olacak acaba? Bence hiç abonem olmaz. Uhu. Yeah.
Acaba dünyadaki herkes beni görseydi kaç kişi fanım olurdu ya? Bunu nedense çok merak ediyorum. Bence 100 falan vardır. Şu an yıllar sonraki fanlarım bana isyan ediyor. Aa, bu arada yıllar sonraki demişken yıllar sonra birkaç yıl, bir yıl sonra bu videoya yorum yapanlar size soruyorum. Dolar kaç lira? Şu an 18 lira dolar. Ama bakın düşecek mi yükselecek mi sizin zamanınızda? Tam bir ay sonra bakacağım. Bugün aylardan ne? Eylül galiba. Ekim'de bakacağım. Eylül'e kadar acaba kaç takipçim olur? Ay takipçi demişim. Adı nedir? Abonem. Heh. Bir an TikTok'tayım sandım kendimi. Au, araba pert. Şuraya bakar mısınız? Arabanın tekerlekleri bir tarafta ve dümdüz, diğer tarafta oyuna bir çıkmış ki. Aynı 7 yıl kullandığım Hot Wheels arabam olur gibi. Ama ses, bir videomu izledim, sesim o kadar kötü çıkıyor ki. Benim sesimi düzgün çıkarmaya mikrofonlar yetmez. Woohoo! Tek videoda iki gariplik. Duvara saplandım. Bu uçak kesin park edecek. O kadar eminim ki. Peşinden gideceğim. Hayır. Abi beni de götür. Ha, taksi diyoruz, bilmiyor. Taksi, uçak taksisi. An beni. Ben dedim. Dur onun park edeceği yerin önüne geçeyim.
Üf. Dın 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 dın. Dur. 12 dakika olmuş. Bir turnayıp daha bir kere daha turnayıp video bitecek. Artık videoda amacım olmalı. Vıdıdı vıdıdı. Woohoo! Uy. Şuraya gidersem video bitecek. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Derken videonun sonunda bu arabayı saplayacağım. O araba nerede? Saplanacaksın. Dur. Artık videoyu bitirebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü serbest sürüşümüz bu kadardı. Ama bitirirken şu arabayı bir daha saplayacağım. Modelini hiç beğenmedim. Hyundai Accent bunu kullanmak neymiş sana gösteririm. Şu turuncu arabayı da çarpayım ya da onu çarpmayayım. Şu kırmızıya çarp. Neyse. Bitti. Bay bay.